Değerli tüketiciler, ayıplı ve gizli ayıplı ürünlerde haklarımız nelerdir? Bu hafta bunu işleyeceğiz. Bir ürün aldık, ayıplı çıktı. iki ay, sekiz ay ve hatta on beş yıl sonra ayıplı olduğunu öğrendik. Ne yapabiliriz? Ne gibi haklarımız var? Hepimiz kişisel ihtiyaçlarımızı sağlamak bakımından tüketim hayatının bir parçasıyız. Bu çerçevede hizmet veya mal alımı yaparız. Özellikle teknolojinin de gelişmesiyle beraber birçok ürünü görmeden alabiliyoruz. Bu çerçevede satın alınan mallarda açık veya gizli ayıp olması halinde bu malların ayıplı mal olarak kabul edilir ve ayıplı malın varlığı halinde tüketicinin hangi haklara sahip olduğunu belirlenmesi ihtiyacı vardır. Bir ürünü aldık. Ayıplı mal ve bir şekilde satıcı bunu kabul etmiyor. Git teknik servise tamir ettir diyor bize. Tüketici kanunu size çok güzel haklar tanıyor. Yani altı bin beş yüz iki. İlk altı ay içinde ayıp ortaya çıkarsa hiç üzülmeyin. Eskiden bu bir aydı. Şimdi altı ay içerisinde bu haklara sahipsiniz. Kanun diyor ki teslim tarihinden itibaren altı ay içinde ortaya çıkan ayıpların teslim tarihinde var olduğu kabul edilir diyor. Bu biraz önce bahsettiğim gibi eski yasada bir aydı. Şöyle açıklayabiliriz ve bu konuda da muhakkak e, dikkatlice dinlemenizde yarar vardır. Bir ürün aldınız, bir cep telefonu aldınız. Bu telefon beşinci ayda arıza verdi. Siz servise götürüyorsunuz. Servisten sakın şu hataya düşmeyin. Ürününüzün tamirini istemeyin. Ürününüz için rapor isteyin. Yani nesi var? Bu aldığınız belgeyle beraber satıcıya gideceksiniz. Diyeceksiniz ki kardeşim bak benim ürünümde benim ürünümde şu problem var. Ben e, seçimlik haklarımdan ürününüzü iade etmek istiyorum. Ya yeni ürün alabilirsiniz ya da para iadesi alabilirsiniz. Bu altı ay son derece tüketiciler için çok önemlidir. Malın ayıplı olduğunun anlaşılması durumunda tüketici hangi seçimlik haklara sahiptir? Üretici ve ithalatçı müteselselen sorumludur. Ayıplı üründe ne yapılmalı? Bir tüketicimiz telef- telefon aldım. altı ay içinde arıza yaptı. Kısa sürede servise verdim. Serviste değişim kararı çıktı. iki aydır cihaz gelecek diye bekliyorum. Kararı servis vermez.
Kararı ithalatçı da veremez, kararı satıcı da veremez. Kararı siz verirsiniz. Yani tüketiciler verir. Eğer satıcı karara uymaz ise hakem heyetine başvuracaksınız. Hakem heyetinden çıkan kararlar bir mahkeme kararı kadar gücü vardır. Satıcının mal varlığı üzerinde haciz uygulanır, icra takibi yapılır. Misliyle değişim. Diyelim ki dolar arttı. Benim aldığım bilgisayar o zaman iki bin liraydı. Şimdi iki bin beş yüz lira. O zaman misliyle değiştirme isteyebilirsiniz. Aynısı yoksa ve ayıpsız misliyle yani benzeriyle değiştirmek satıcıya aşırı bir masraf gerektirmediğinde, yani örnek verecek olursak, o ürün artık imal edilmiyor. Siz diyorsunuz ki iki bin on dokuz model arabamı ayıpsız misliyle değiştirmek istiyorum. Yok. Nereden bulsun? Yani sıfırını nereden bulacak? Bulması mümkün değil. O takdirde rayiç bedeli veya üst versiyonundan dönüp parasının iadesini alabilirsiniz. Bir de ayıbın gizli ayıp, yani e, bir noktada zaman aşımı olan e, konuya değinmek istiyorum. Gizli ayıbın söz konusu olduğu hallerde tüketicinin daha fazla korunması ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Kanunda ise gizli ayıptan dolayı tüketicinin iki yıl geçse bile haklarını kullanabilmesi için ayıbın ağır kusur veya hileyle gizlenmiş olması aranmaktadır. Yani ürününüzün ekonomik ömrü vardır. Fırında, bulaşık makinesinde, buzdolabında bunlar on yıl, hatta kalorifer ve kombilerde de bu on beş yıla kadar uzanabiliyor. Bu tür gizli ayıplarda bilgi sahibi değilseniz muhakkak bir tüketici derneğine başvurmanızda da yarar vardır. Bununla ilgili mesela bir musluk, bir batarya on yıla kadar bir kullanım ömrü vardır. Diyelim garanti dışı bir arızalanmayla karşı karşıya kaldınız, bir parça değiştirdiniz. Bu parçanın ve tamiratın altı ay tamiratla ilgili parça garantisi, bir yılda işçilik garantisi vardır. Tüketicilerin en büyük hatası cihazlarını veya ürünlerini almaya gittiğinde elindeki fişi karşı tarafa veriyor, vermeyecek. Teslim ederken de, teslim alırken de ne şikayet etmiş, hangi tarihte vermiş, neler yapılmış, hangi tarihte iade edilmiş, hepsini dosyalayacak, faturasını da atmayacak. Servisin ürünü getirip kurması sizlerin lehinizdir. Hani bazı satıcılar şöyle der, e, ürün burada, isterseniz siz alın, götürün, servis gelip e, buna gerekli hizmeti verecektir. Sakın buna aldanmayın. Satıcıdan bu ürünü aldığınız takdirde evinize götürdünüz, koydunuz. Ertesi günde servis geldi.
Ürünü açtı ve ürünün işte televizyonsa bir köşesi çatlak veya kırık. Servis raporunu tutar. Bu ürün kırık çıkmıştır. Servis sorumluluğu bitmiştir. Siz buradan satıcıya gitseniz dahi, ya bana verdiğin ürün kırık. Yok kardeşim. Ben sana teslim ettim, sağlam teslim ettim. Faturamı da verdim. Ne yapacaksınız? Bitti, bir hak kaybınız olacak. Bir televizyon, bir kurulum gerektiren bir şeyler varsa, bir buzdolabı, çamaşır makinesi, işte bir mobilya, bunlara küçük de olsa möbleler alıp getirmeyin. Bir ikinci hatırlatmada düğünler, evlilikler var. Daha ev tutulmamıştır. Biz bu ürünleri alıp evlerimizde saklıyoruz. Biz bu ürünlerimizi sonra ne yapıyoruz? Tuttuğumuz eve taşıyoruz, oraya götürüyoruz ve servisi arıyoruz. Gel ürünümü kur. Servis geliyor, ürünü açıyor. Ürün kırık, ürün çalışmıyor, üründe problem var. Servis raporunu tutuyor, gidiyor. Siz satıcıya gidiyorsunuz, ya kardeşim ben sizden üç ay önce bir ürün almıştım. E, bu üründe bu problemler var. Tamam diyor. E, gidiyorlar. E diyorlar bakın kardeşim biz size buraya teslim ettik. Yani ev adresiniz burası. Siz buradan ürünü almışsınız, başka bir yere taşımışsınız. Bizim sorumluluğumuza değil. Belki taşırken nakliyatçılar kırdı. Bunu bilemeyiz. Yani satıcılar da kötü niyetli değildir. Bu tür şeyler de olabilir. Dolayısıyla da ürünü evinize getirdiniz, ürün sakladınız, servisi çağıracaksınız.